Tel Rıfat çok hemen Halep'in kuzeyi, bu bölgeye İran bir operasyon yapılsın istemiyor. Hatta burada Şii milisleri konuşlandırdılar. Ve Suriye merkezi güçleri de bu bölgede çok kritik bir arazi kesimi. Burada Türkiye'nin operasyon yapmasını istemiyorlar. Bir de ilk merak edilen şu. Bu Soçi görüşmesinde, 4 saatlik görüşmede Suriye için Türkiye'ye, Erdoğan'a bir yeşil ışık yakılmış mıdır? Ben bu konuda açıklamalarda...
Sizce?
Hayır. Bakın hayır. Zaten çok kısa bir süre önce Tahran'da Astana kapsamında görüşmeler vardı. 3 liderin. Oradaki görüşmelerde yeşil ışık yakılmamıştı. Hatta bir şekilde biliyorsunuz Tahran liderliği Rusya'yı da bir anlamda suçluyordu. Stratejik çıkarları için Türkiye'nin önünü açtığını, Türkiye'nin Suriye'de operasyonuna müsaade verdiği yolunda. Ve Tahran'da bu müsaade çıkmadı, bu yeşil ışık yakılmadı. İşte terörle mücadele vurgusu yapıldı. Bir de iktidar bir anlamda Astana bildirisiyle Mart 2011'de başlayan Suriye Savaşı'nda başından bugüne kadar yanlış iş yaptığının altını da imzalamış oldu. Bir de ne diyordu? İşte Suriye'nin kuzeyinde güvenlikli bölge. Oraya yaklaşık 1 milyon Suriyeli sığınmacının yerleştirilmesinden bahsediyordu. Astana'da ne gördük? Hayır. Astana'da neden bahsediliyordu? Bu sığınmacıların geldikleri bölgeye, ikametgah adreslerine gönderilmesi söz konusu olabilir. Şimdi Astana'dan, yani Astana kapsamında Tahran'dan Soçi'ye çok kısa bir süre geçti. Şartlar değişti mi? Hayır, şartlar değişmedi. Ve ülkelerin duruşları da değişmedi. Çok hassas bir denge var. Buraya çomak sokulsun istenmiyor Suriye'nin kuzeyine.
Benim hani bir açıklama yapıldı mı ben görmedim. Siz gördüyseniz bilemiyorum. Ama benim
Hayır, açık bir şekilde şu cümle ne anlama geliyor? Şunu sormak isterim Türker Bey. Şimdi özellikle Erdoğan yani özellikle diyor ki Suriye'deki gelişmeleri ele almamız bölgeye rahatlama getirecektir. Yani durup dururken Suriye ile ilgili böyle bir rahatlama getirecektir. Suriye konusundaki düşünceleri biz AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı biliyoruz. Şimdi bu cümle ne ifade ediyor sizce?
bunlar dolgu maddesi, içerikli sözler değil. Yani bir şekilde bir açıklama yapmanız lazım. Suriye konusunda siz oraya giderken bir şekilde Putin'i ikna ederiz. Tahran alamadığımız izni Soçi'den alırız umuduyla gidiyorsunuz. Size bu umudunuzun karşılığı olacak müsaadeyi vermiyorlar. Halka da bir şeyler söylemesiniz. Böyle yuvarlak laflar bunlar. Ama şunu söyleyelim. Suriye için izin çıkmamıştır. Ama Türkiye, özellikle Erdoğan, Rusya için hayati öneme haiz. Çünkü Ukrayna Savaşı'nın başından itibaren, 24 Şubat'tan itibaren Türkiye'nin sürdürdüğü bu siyaset, yani yaptırımlara katılmayan, bir anlamda Rusya için nefes borusu olan bu siyaset Putin için yaşamsal derecede önemlidir. Putin bir anlamda Erdoğan'ı kaybetmemek, Türkiye'yi kaybetmemek için uğraşıyor. Gerçekten Türkiye'nin halihazır sürdürdüğü bu siyaset yaşamsal derecede önemli kim için? Putin için. Başka ne olabilir? İşte Libya konusu konuşulmuş olabilir. Ama orada kesin bir sonuç çıkmaz. Vize konusu olabilir. Uçak düşürüldükten sonra biliyorsunuz vize gelmişti. Bu vizenin kaldırılması söz konusu olabilir. Ama vize kaldırılmış olsa bu öyle gizli saklı bir şey değil. Kolayca müjdesi verilebilecek bir olaydı. Erdoğan bu konuda bir şey söylemediyse demek ki müjde söz konusu değil. Başka ne konuşulmuştur? Akkuyu Nükleer Santrali. İşte gelişmeleri biliyoruz geçen hafta.
Evet, evet.
Gördük ki hatta bize anlaşmayı şöyle deklare etmişlerdi. %51'i Rusya Federasyonu'nun, %49'u Türkiye'nin. Gördük ki %100'ü de Rusya Federasyonu'ymuş.
Aynen öyle oldu.
Çünkü cep delik, cepken delik. İktidarın Kendisine yakın müteahhitler aracılığıyla girişimlerinden bir sonuç çıkmıyor. Ruslar kabul etmiyor. Niçin? Ya bakıyor ki şirketler çulsuz. Şirketlerin paraları yok. Parasız ortaklığa Rusya müsaade etmiyor. Şimdi en kritik noktaya gelelim. En kritik noktaya. Ben çünkü madem her şey açıklanmadı, çok kapalı şeyler söyleniyor. Madem Türkiye ve Erdoğan Putin için çok önemli, burada bir konunun altını çizmek istiyorum. Hatırlar mısınız? Siz de program yaparken demiştim ki muhalefet 24 Şubat'ta başlayan bu Ukrayna Savaşı'nı dikkate almalı.
Buyurun.
Öncesinde sürdürdüğü stratejiden daha farklı bir strateji izlemek zorunda. Artık Türkiye'nin geleceğinde, Türkiye'nin seçimlerinde dış dinamiklerin etkisi çok fazla olacak. Bakın, dış dinamiklerin etkisi çok fazla olacak. Ne demek istiyorum? Siz eğer açıklamalarınızla şu izlenimi verirseniz Rusya'ya, biz muhalefet olarak halen iktidarın sürdürdüğü Ukrayna siyasetinin yanlış olduğunu, bizim yerimizin NATO'nun içi olması gerektiğini, Amerika'nın yanı olması gerektiğini ve bu Ukrayna Savaşı'nda yaptırımlarla, cepheleşmeyle, her şeyiyle Amerika'nın yanında duracağız derseniz, yani Rusya devlet haklı ve Putin şunu görürse, Türkiye'de iktidar değiştiği anda Türkiye pozisyonunu değiştirecek ve Rusya'ya bir hasım muamelesi yapacak diye değerlendirirse ne yapar biliyor musunuz? Seçimlere öncesiyle birlikte müdahale eder. Müdahale eder derken ben bir askeri operasyondan bahsetmiyorum. Bakın ya Recai Bey, size şöyle söyleyeyim.
Ekonomik olarak bir
Bu iktidar ülkemizi mahvetti, sattı. Ama buna rağmen ekonomi bozulmasaydı iktidar oy kaybı yaşar mıydı? Hayır, yaşamazdı. O zaman ekonomi seçimin en belirleyicisi. Eğer Rusya'ya muhalefet olarak biz yine dengeli siyasete devam edeceğiz izlenimi vermez de sana karşı cepheleşeceğiz izlenimi verirseniz Erdoğan'ın önünü açarlar biliyor musunuz? Ekonomik destek verirler. O kadar da kolay ki Türkiye bağımlı doğalgaza, enerjiye, petrole, varilinde, metreküpünde Rusya için hiç ehemmiyetli olmayan bir miktarı indirdiğimiz takdirde iktidarın önü açılır biliyor musunuz? Bakınız, iktidarın önü açılır. Onun için muhalefet, daha önce söylediğimi tekrar söylüyorum, stratejiyi ona göre belirlenmeli. Bugün sürdürülen bu siyasetin belki aynısı olmasa bile yine dengeli bir siyasete devam edeceğinin de izlenimini vermeli. Çünkü bugün itibarıyla, ne bugün 6 Ağustos, 6 Ağustos itibariyle, 2022 itibarıyla görüyorum ki Batı, Amerika liderliğinde Batı artık bu iktidarla çalışmak istemiyor. Şöyle düşünüyor. Biz bunları çok kullandık, tükendiler. Raf ömürlerini, kullanım ömürlerini yitirdiler. Belki zorlarsak yine seçim kazandırabiliriz ama bu sefer başımıza başka türlü felaketler gelir düşüncesiyle bence bu iktidarın ipini çekmiş vaziyetteler. Onun için muhalefet doğru stratejiler uygulamazsa, reel politik stratejiler uygulamazsa, ayağını yere basmazsa, bakınız bu iktidarın önü açılır Putin tarafından, ekonomi başta olmak üzere. Ben esasında bu 4 saatlik sürede, çünkü dosyalara bakıyorum, biraz önce izah ettiğim gibi, işte Suriye var, İdlib var, Libya var, vize konusu var, Akkuyu var.
Çok uzun bir süre, 4 saat.
Ama burada ben belirleyici, zaten böyle bir karar alındığında, böyle bir destek alındığında bunu Erdoğan açıklayamaz.
Gaz var.
Ben açıklayamamasından böyle bir değerlendirme yapıyorum. Takdir bizi izleyenlerindir.